Herkese merhaba. Bugün pizza yapıyoruz. Sizinle paylaşacağım bu tarifle 3 orta boy pizza elde edebilirsiniz. Önce büyük bir kabın içerisine 1 paket instant maya, 3,5 su bardağı kadar su, 4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ya da zeytinyağı ve 1 yemek kaşığı kadar toz şeker ilave edip bunları iyice karıştırıyoruz ve 5 dakika kadar mayanın aktifleşmesini bekliyoruz. Mayamız aktifleştikten sonra yaklaşık olarak 8-8,5 su bardağı kadar ben un ilavesi kullandım. Siz tabii ki unun markasına göre biliyorsunuz ki değişiklik gösterebiliyor. Hamurumuz çok fazla ele yapışmayacak kadar, çok da fazla sert olmayacak şekilde hamurumuzu yoğuruyoruz. Bu noktada unu koyduktan sonra yarım yemek kaşığından biraz daha fazla tuz ilavesi yapacağız. Unu ilave ettikten sonra tuzumuzu da ilave edip dediğim gibi hamuru yoğuruyoruz. Dediğim gibi ne ele yapışacak bir hamur olacak ne de fazla sert bir hamur olacak. Orta yumuşaklıkta bir hamur elde ediyoruz. Ve sonra hamurumuzu bir kenara alıp üstüne nemli bir örtü örtüp yaklaşık olarak 30-35 dakika kadar mayalamaya bırakıyoruz hamurumuzu. Evet, hamurumuzu 30-35 dakika kadar mayalandırdık. Şu anda hamurumuzun havasını alıyoruz. Biraz toparladıktan sonra hamuru 3 eşit parçaya bölüyoruz. Eşit parçalara böldüğümüz bezeleri yuvarlak haline getiriyoruz güzelce ve sonrasında da bezelerimizi açmaya başlayacağız. Burada önemli bir nokta, bezeleri yaptığımızda yine üstüne muhakkak kaba koyup hamurları üstüne de bir bez örtelim. Hamurumuz kurumasın. Bir bezeyi açarken diğerlerinin kurumamasına dikkat etmemiz gerekiyor.
Evet, hamurumuzun üzerine un ilave ettik ve merdane yardımıyla yuvarlak bir şekle getiriyoruz hamurumuzu. Yavaşça açıyoruz. Açılan hamurumuzu fırın tepsisine alıyoruz. Burada önemli bir nokta, pizzanın tepsiye yapışmaması için muhakkak tepsiyi birazcık unlamamız gerekiyor. Hamuru tepsinin içine aldıktan sonra bir çatal yardımıyla delikler açıyoruz. Her yerine eşit bir şekilde olacak şekilde, çünkü pizza bu sefer çok kabarır ve hamur işi kıvamını, poğaça kıvamını almasını istemediğimiz için biraz orta kalınlıkta ya da hatta inceye yakın bir hamur elde etmek istediğimiz için pizzada bu delikleri açmamız gerekiyor. Sonrasında pişirdiğimiz sosu ilave edeceğiz. Sosumuza yaklaşık olarak 2 yemek kaşığı kadar salça kullandık. İlk önce tavamıza ya da yaptığımız kaba yağ ilavemizi yapıyoruz. Yağımız kızınca salça ilavemizi ediyoruz. 2 yemek kaşığı kadar. Kavuruyoruz salçayı iyice. Ondan sonra da biraz su ilave edeceğiz. Yaklaşık olarak 1 su bardağına yakın su kullandım ben. Siz dediğim gibi ne kadar sulu sevip ya da sevmediğinizle alakalı olarak değişiklik gösterebilir ölçü. Sosumuz kaynadıktan sonra bir diş kadar sarımsak ilavemiz olacak. Sonrasında kekik ve tuz kullandık biz. Siz isterseniz kekik yerine fesleğen de kullanabilirsiniz ya da ikisini bir arada da kullanabilirsiniz. Pizza hamurunun üzerine sosumuzu ilave ediyoruz şu aşamada. İyice hamurun her yerine eşit bir şekilde sosumuzu dağıtıyoruz. Sonrasında daha önceden rendelediğimiz kaşarları birazcık sosun üzerine ilave ediyoruz. Bunun amacı malzemeleri tutması için. Pizzayı dilimlediğimizde malzemelerin üzerinden düşmemesini sağlamak amacımız. Sonrasında sucuk ilavesi yapıyorum ben. Sucuklarımızı yine eşit bir şekilde pizzanın her tarafına ilave ediyoruz. Sonrasında sosis ilavemiz olacak.
Evet, şimdi sucuklardan sonra sosis ilavesi yapıyoruz pizzamıza. Yine her yerine eşit dağılacak şekilde sosislerimizi ilave ediyoruz. Sosislerimizi de ilave ettik. Şimdi yeşil biber ilavemizi yapıyoruz. Hazırlanan pizzamızı önceden 200 derecede ısınmış fırına alıyoruz. Ben ilk önce pizzayı üst göze alıp, yani fırının en üst noktasına alıp bir 10 dakika kadar üstünün kızarmasını, malzemelerin pişmesini bekliyorum. Sonra pizzayı fırının en alt kısmına alıp altının pişmesini sağlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi pizzam pişti. Şu anda pizzamın üzerine kaşar ilavemi yapıyorum. Ve tekrar 5 dakika kadar pizzamı pişiriyorum. Pizzamı fırından çıkardım. Gayet güzel pişti. Kaşarlarım da eridi. Hepimize afiyet olsun.